Adnan Bey açık denizde mahsur kalan Arakanlı kardeşlerimiz Endonezya tarafından kurtarıldı. İnşallah son haber olarak. Endonezya. Evet. E kardeşim uçsuz bucaksız arazileri var ya. Bunlar bir avuç insan. Ne, nedir bunlar ya? Bir tabak yemekten doyuyorlar yani bu kadar vahşiliğe gerek yok. Evet. Bir çadır versinler yeter onlara. Yani. Evet. Bir şey istedik Canını kurtarmak istiyorlar canını de bildiğiniz gibi çok yakınlardı Adnan Bey. Malezya yaptı. Eğer yani bunları alırsak gerisi gelir, binlercesi gelir. Burada istenmiyorlar. Biz o yüzden almayacağız diye. Ya ne kadar büyük vicdansızdı. Evet. Bomboş topraklarım var. Evet. Tabii ya al bir köşesine. Onlara e, prefabrik evlerde yapabilirsin. Çadır da olur. Bir tabak yemekle doyarlar ya. Gariplerimi yani ölüme terk etmenin alemi ne ya? Bu nasıl bir vicdan? Nasıl uyuyorsun ya? Evet. Akşam nasıl rahat yatakta yatabiliyorsun sen? Bugün geçen hafta e, Tayland'a gitmişti. Onlar da kabul etmemişlerdi. Ya yani dünyaya vicdansızlığı öğretmeye çalışıyorlar. Çok korkunç bir şey bu.